Shining Star Otelimizi size şöyle anlatmak istiyorum. Bundan tam 11 yıl önce burada Sultanahmet'te, Ayasofya'ya 175 adım mesafesinde bir han vardı. Cağaloğlu'nda matbaacıların olduğu bu bölgede bir han vardı ve bu hanı otele çevirmeyi planladı yatırımcımız Ramazan Bey. Bunu yaparken de hanı restoran edelim, yıkalım mı derken en sonunda bu bölgeye güzel bir tesis kazandırmak için yıkma kararı alıyor ve yıkım başladığı zaman burada görmüş olduğunuz tarihi eserler ortaya çıkıyor. Bu arada tabii ki bunları hemen resmi olarak gerekli mercilere bildiriyor. Bunun akabinde Anıtlar Kurulu, tarihi eserler, belediye, ilgili bütün merciler harekete geçiyor ve buranın da aynı zamanda araştırılmasını, bununla ilgili geçmiş nedir, nasıldır, kimler tarafından çıktı, ne zaman kullanıldı, bunların araştırılması isteniyor ve bununla ilgili Anıtlar Kurulu'nda 22 sayfalık çok kapsamlı geniş bir rapor çıkıyor ve bunun bekleme süresi yaklaşık 4 yıl sürüyor. 4 yıl sonrasında geçen sene Eylül ayında ilk kazma vuruluyor ve şu anda bu bina ortaya çıkıyor. Otelimizde Zeuxippos Hamamı milattan sonra 525 yıllarından kalma, kısaca tarih olarak da verirsek zamanında bir hamam olduğu ve hatta hamamın diğer bizim ikinci kısımdaki galerideki kısımdaki hamamın bizim tabirimizle göbek taşı ve geçmişteki diliyle de hamamın cehennemi olduğu söyleniyor. En sıcak yer olduğu söyleniyor. Ve bu tarihi eser yapılırken çok titiz davranıldı, korundu ve mimari olarak binanın içinde iki tane geniş kapsamlı bir parça ortaya çıktı ve bu korundu. Her santim, santim santim lazerlerle ölçülerek korunduğunu kayıtlara geçirdik. Son aşamada gelinen nokta bizim bu eserleri yaptığımızdan dolayı bizlere aynı zamanda bütün merciler teşekkür etti. Hocalarımız ayrı ayrı gelip ziyaretlerde bulundular, teşekkür etti. Yani bir hasta gibi devamlı kontrol altında tutulduk. Sonuç itibariyle bu güzel bir eser ortaya çıktı. Sultanahmet Ayasofya'nın hemen yanı başında, Gülhane tramvay durağının yürüme mesafesinde, Cağaloğlu Marmara'ya hemen yürüme mesafesinde, İstanbul'un göbeği, yani dünyanın göbeği Milenyum Taş'a buradan 150 adım. Bakıldığında bu bina gerçekten ülkemizde sayılı otellerden, sayılı tesislerden birisi. İşte Antakya'da var, burada yine Beyazıt'ta, Aksaray bölgesinde birkaç tane daha otel var. Böyle tesisi içinde tarihi eser barındıran. Biz de onlardan sonuncusuyuz. Günümüzde bu tür oteller çok ön plana çıkıyor. Çünkü tarihiyle iç içe bir nevi müze otel ve halka açık, dışarıdan misafirler rahat bir şekilde Gelebilir, sokaktan yürüyen insanlar da gelip galeriyi ziyaret edebiliyorlar. Otelimiz tam olarak Kasım ayının ortalarında 2022 tarihinde açtık. Daha yeniyiz. Yani gün olarak parmakla sayılacak şeydeyiz. Bir ayı bile doldurmadık. Şu anda otelimiz her şeyimizle, bütün birimlerimizle açık durumdayız. Çok pozitif, olumlu tepkiler alıyoruz. Misafirler özellikle bunu biz hem resepsiyon, bellboy, bütün ekibimiz yabancı dil biliyor, ana dilleri gibi. Çok güzel iletişim halindeyiz misafirle ve burayı biz gezdiriyoruz. Hatta kahvaltı salonundan üst kısımdan direkt olarak bu eser gözüküyor ve misafirler hayran kalıyorlar. Ve nasıl yaptınız diyor, yani bu eseri bu binanın içinde nasıl korunarak bu hale getirdiniz diye bize yaptığımızdan dolayı bizlere çok teşekkür ediyorlar.
Otelimizde 26 artı bir engelli odası olmak üzere toplamda 27 oda bulunmakta. Bölgede engelli odası olan nadir otellerden birisiyiz. Oda tiplerinden kısaca bahsetmemiz gerekirse aile odaları, business odalar, yani iki ayrı yataklı ve üç ayrı yataklı olmak üzere odalarımız mevcut. Standart çift kişilik yataklı odalarımız mevcut. Aynı zamanda tek pansiyon şeklinde açık büfe kahvaltı, lüks konseptte 60 çeşit kahvaltı seçeneği sunmaktayız misafirlerimize. Bence bölgedeki otellere nazaran bizim en çok tercih edilme sebebimiz müze otel olmamız. Yani burada bulunan iki tane tarihi eserimiz mevcut. Bunları görmek için sadece otelimizde konaklamanız gerekmiyor. Bu tarihi eserleri dışarıdan, otel misafir olmadan da gelip görme imkanına sahipsiniz. Ve biz yaklaşık bir aydır açığız ve %95 doluluk oranına yaklaştık. Neredeyse full olacak şekilde ayı kapatıyoruz. Yani inanılmaz bir talep var, inanılmaz bir konaklama isteği var ve otel misafirlerimizden aldıklarımız yorumlar çok yüksek, çok iyi. Misafirlerimiz bu tarihi eserlere bakarak kahvaltı yapmayı, bu manzarayı seyretmeyi çok seviyorlar. Şu ana kadar henüz olumsuz bir yorumla karşılaşmadık. Özellikle yorumlar müze otel olmamızdan kaynaklı bu tarihi yapıyı bu kadar güzel bir şekilde koruyarak burayı nasıl inşa ettiniz? Yani bize gelen en büyük tepki, iyi yönde tepki bu şekilde oluyor. Yani tarihi eserlere hiçbir zarar vermeden 27 oda olacak şekilde bir inşaat gerçekleştirmek, bu yapıyı korumak, bence burada asıl takdir edilmesi gereken şey bu. Çünkü şehrin silüetine hiçbir şekilde zarar vermedik.
Otelimiz herhangi bir yıldız klasmanına sahip değil çünkü bir müze otel ve altında tarihi eser bulunmakta. Ondan kaynaklı olarak özel konaklama belgeli bir otel olarak geçiyoruz. Fakat klasman olarak 5 yıldızlı otel kalitelerinde hizmet vermekteyiz. Bence bunda en büyük etken otelimizin altında bulunan iki tane tarihi eserden kaynaklı olabilir. Odalarımız 5 yıldızlı otel standartlarına çok yakın ve sunulan kahvaltıdan tutun, buklet malzemelerinden tutun, yataktaki çarşafa kadar her şey hiçbir masraftan kaçınılmayacak şekilde en kalitelisi alınarak temin edildi.
Geçmişte yaşanan olumsuzluklardan örnek verirsek, dünya bir Covid ile tanıştı ve yaklaşık 1,5-2 yıla yakın bir süre geçirdi ve bu süre zarfında belli başlı sektörler pozitif etkilendi, belli bazı sektörlerde negatif olarak etkilendi. Negatif etkilenenlerden bir tanesi de yeme, içme ve konaklama sektörüydü, hepinizin bildiği. Ve bu dönemde turizmde duayen dediğimiz iki dil, üç dil, yabancı dil bilen, ömrünü, yıllarını vermiş olan dostlarımız, çalışanlarımızı, arkadaşlarımızı biz kaybettik. Bunlar küstüler, turizme küstüler ve meslek değiştirdiler. Şimdi baktığımız zaman bu Covid sonuçta geldi, geçti ve tekrardan hayat devam ediyor. Turizm bildiğimizden daha farklı bir şekilde geçmişte yapılan rekorlara bakıldığında bu sene daha iyiye gitti ve çok daha güzel oldu. Fakat geçmişin izlerini, yani geriye dönük izleri silmek tabii ki imkansız. Bu durumda bütün sektörler etkilendi. Özellikle turizm sektöründeki konaklama sektörü çok etkilendi ve kaybettiği kanlarını geri alamadı, kazanamadı, küstü gitti. Onun yerine yenilerini yetiştiremedik ve yetiştirmek için de zaman gerekli. Ve şu anda gerçekten housekeeping kat hizmetlerinde, resepsiyon, bellboy, satış, pazarlama, her bir departmanda, her bir birimde ben de dahil olmak üzere 5 yıldızlı benim diyen oteller, turizmin lokomotifi bildiğimiz oteller bile, bunlar bile personel aramaktalar ve bunun için ne yapmak gerekiyor? Bunun için birincisi tekrardan turizmi sevdirmek gerekiyor. Bu iş sevilerek yapıyor, severek yapıyor arkadaşlar. Ve bunu yaparken de bu iş eğitimle oluyor. Yaş ağacı ne zaman? Lise yıllarında bu iş başlıyor ve bu dönemde stajyer alarak yetiştirmek gerekiyor. Ve bu çocuklara, okul döneminde gelen bu gençlere, bu hevesli çocuklara hevesini kırmamak gerekiyor. Küstürmemek gerekiyor ve bilgiyi paylaştıkça güzeldir. Bizim gibi duayen olmuş, turizme yıllarını vermiş, 30 yıllar, 10 yıllar çalışmış biz yöneticilerin onları kendi evladımız gibi kucaklayıp onlara doğruyu, yanlışı, mesleği sevdirip öğretmemiz gerekiyor ki bu arkadaşlarımız 5 yıl sonra, 10 yıl sonra okullarını bitirdiklerinde o zaman ancak biz turizmde gerçek bir İş bilgisi, deneyimi olan personellere sahip olacağız. Şimdi herkes kısa vadede, haftalık, aylık düşünüyor. Bunların hepsi gelip geçici. Bunlarla bu çözüm bulunmayız. Burada biz geçmiş yıllarda bir deneyimimi anlatayım. Uzun yıllar önce yurt dışı seyahatlerimde görürdüm. Gerçek İngiliz masa başında, geri kalanlar hep ikinci, üçüncü dünya ülkelerinde çalışanlar gördük. Bunu Avrupa'da da gördük, Amerika'da da gördük, Dubai'de de gördük. Ve şu anda baktığımız zaman günümüzde turizmin içinde bizler de yabancı çalıştırıyoruz. Ben resmi olarak çalıştırıyorum. Ve çünkü niye? Eksik, yani tamamlayamıyorum. Ve yetişmiş kalifiye eleman yok. Bu yani küçük Amerika diyoruz ya, evet küçük Amerika olduk. Ben bunu yıllar önce gördüğümde kendi kendime eleştiriyordum. Evet ve şu anda yaşamış olduk. Şu anda yapılacak en önemli şeylerden bir tanesi gençlere önem vermek, teşvik etmek gerekiyor. Veya kısa part-time çalıştırarak onların cebine harçlıklar konularak o çalışan çocuklara bakılmak gerekiyor. Onların sosyal güvenceleri yatırılsın, SSK'ları yapılsın ve bunun yanında çalıştığı gün veya fazlası kadar da ücretler ödensin ki bu çocukları teşvik etmek gerekiyor. Aksi takdirde biz yani hep konuşuruz ama icraat olmaz. İcraat sahada, icraat sahada yani konuşarak olmuyor. Ve otellere ziyaret ettiğimiz zaman örnek vereyim, bakanın otelinden de örnek vereyim. 1000 küsür çalışanı vardı, üçte biri yabancıydı. Örnek Max Royal Hotel, ben de çalıştım orada. 1600 personel vardı, 300-400 tanesi yabancıydı. Bakan Bey de bulamıyor kendi oteline. Biz de bulamıyoruz. Bu bir gerçek bu, realite bu. Bundan dolayı yapılacak en önemli şey yöresel, bölgesel, artık mevsimliği de bırakmak gerekiyor. Ve 12'ye yaymak gerekiyor turizmi ve 12'ye yayarken de personele bakmak gerekiyor. Çünkü bu iş tamamen personel odaklı. Bina boş durur ama yaptık bitti. Sonuç itibariyle buranın yaşayabilmesi için içeride personelin olması gerekiyor. Bunu da eğiterek olur. Eğitmezsen geçmiş olar. Ben teşekkür ederim.